Şimdi efendim Meltem ve Sema ile devam edeceğiz. Ben burada kimseye yedi yüz ellileri vermeyeceklerini düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Sema öyle bakıyor.
<laughs> Niyetimiz yok.
Vallahi vermeyin. Şu yedi yüz elli üç tanesini yapalım.
Bence de almasınlar.
Kasamızı iyice yükseltelim.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Güzel. Ben de hazırım. O halde Meltem ve Sema için ikinci etapımızın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. İlk harfimiz S ve süremiz başladı.
Sokak. S O K A K.
S O K A K. Sokak olabilir mi? Çok güzel bir kelime Meltem. İki harfimiz oturdu.
Söyle.
Solak.
Kodlayalım.
S O L A K.
Solak. S O L A K. Başka hangi sesli harf olabilir veya ne olabilir? Düşünelim.
S so,
Türetelim.
Salı.
so- solak.
Ne yazık ki cevap veremedik.
Solak olmuyormuş
Olmadı mı?
Diğer masalarımız için butonlar aktif.
zaten.
Sefa ve Eşref.
Sumak S U M A K.
Sumak olabilir mi? Ne yazık ki değil.
Ah.
Özlem ve Hilal.
Sumak.
Var mı bir cevabımız?
Sokak.
Çok sokak en üstteki.
Yok değil. Uf, ay.
Maalesef yetişemiyoruz.
Yok, yok.
Görelim mi doğru cevabımızı?
Saçak. Saçak. Bilmiyorum.
Saçak olacaktı efendim.
Bilmiyorum o kelimeyi.
Hiç fena değil. Aslında iki harfi de ne güzel yakalamıştık.
Evet.
İlk seferde. Hiç sorun değil. En azından ne yaptık? Kimseye yedi yüz elli liramızı yar etmedik.
Vermedik. Kendimizi alamadık.
Almadık da. <laughs> Almayız da vermeyiz.
O yedi yüz elli lira benim en sevmediğim şey oldu. Kasaya kaldı. Ama devam edelim.
Edelim.
Hemen o kasayı bir iki bin beş yüz yapalım mı?
Hadi bakalım.
Yapalım.
Şimdi Meltem ve Sema için ikinci beş harfli lingo kelimemiz ekrana gelsin. Bakalım ilk harfi neymiş? Buyursunlar. İlk harfimiz Ü. Süremiz başladı.
Üreme. Ü R E M E.
Ü, R, E, M, E. Üreme olabilir mi? Değil ama E ve M bu kelimede var. Ama nerede? Türetelim.
Üzmek. Üzmek.
Güzel.
Ü Z M E K.
Üzmek. Ü, Z, M, E, K. Olabilir mi? Neden olmasın Sema?
Üzmek bizim işimiz. Üzüldünüz mü?
Güzel.
Çok.
Enteresan.
İnanılmaz.
Sema kasaya yedi yüz elliyi koyup diğer masaların moralini bozmaya çalışıyor. Hayır, hayır, hayır. Öyle bir şey yapmıyor.
Yapmayız öyle.
Birazcık yaptı gibi ama.
Yok yok yapmayız.
Yaptım.
Yapmaz, yapmaz. Bence de.
Yapmam, yapmam. Yok, yapmam.
Birazcık oldu ama
Biraz oldu mu?
Şöyle bir Üzüldün mü?
biz görmezden geliyoruz.
Sağlık olsun.
Şöyle bir bakayım ben şöyle yandan yandan üzülmüşüm gibi.
Güzel. Ama bu cevapla ben onu bilmiyorum da yedi yüz elli lira daha kasaya koydular. Kasayı iki bin beş yüze getirdiler. Güzel bir noktadayız.
Evet.
Bir tane daha gelsin bakalım.
Gel.
O yedi yüz elliyi buradan alabilecek miyiz?
Hadi.
Hadi bakalım.
Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin.
Meltem ve Sema için günün üçüncü beş harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? Diğer masalarımız da dikkatle bakıyor. Buyursunlar.
H. Süremiz başladı.
Hasta. H A S T A.
Hasta. H A S T A. Çok güzel üç, üç harf yakaladık.
Hasım. H A S I M.
Harika. Hasım. Tek bir harfe ihtiyacımız var.
Hasır. Hasır. H A S I R.
Hasır olabilir mi?
Olur.
H A S I R.
Aa.
Olur. Ve biz alırız.
Hem de ne güzel olur.
Vermeyiz. Aa.
Hasır sizi üç bin iki yüz elli liraya taşıdı.
Evet.
Yaşasın.
Güzel. Şimdi bir de puzzle kelimemizle bunu bir uçuralım mı?
Gelsin.
Hadi bakalım.
Uçuralım.
Hadi uçuralım.
Şimdi butona basmayı unutmayalım.
Vallahi çok güzeldi. Meltem ve Sema için on harfli puzzle kelimemiz ekrana geliyor. Acele etmeyelim. Ne olur ne olmaz. Dikkat edelim. Bakalım ipucu sorumuz nasılmış?
Bilirsen basar.
Buyursunlar.
Buldun mu hemen?
Yok. Bakalım. Bilirsen.
Sorumuz şöyle. Kendinden bir parça saymak. İlk harfimiz B ve süremiz başladı.
Benimsemek.
Benimsemek olabilir mi? Neden olmasın?
Harika.
Meltem çok hızlı geldi. Sema hatta bir an...
Ben bir şey kontrol ediyordum ben kelimeyi.
Basma, basma. <laughs>
Evet evet.
Meltem benden önce.
Evet evet aynen Sema kontrol ederken Meltem yakaladığı için
Evet. Tam on harfli mi diye.
Mali müşavir, kontrolsüz iş yok.
Evet, olmaz. Bizde her şey kontrol edilir.
harika. Asla mali müşavirlik yapmayarak beni kandıran iki mali müşavir.
Yaptık. Yaptık.
Ben yapmadım.
Yap, yaptık.
Peki o zaman ben de size şöyle yardımcı olayım. Kasamız ne kadar oldu biliyor musunuz? dört bin dört yüz otuz lira.
Hesap ettin mi?
Vallahi tebrik ediyorum, harika. Çok güzel. üç bin dört yüz yetmişteydik. Hiç problem değil. Şimdi buradan gelen rakamlardan kendimizi yükseltebiliriz.
İkinciliği garantiledik.
Tabii ki gelecekse. Sefa ve Eşref ilk tura çok iddialı başlamışlardı. Hatta başka yerlerden de puanlar aldılar. Kasayı yükselttiler. Bir bakalım kendi turlarında ne yapacaklar. Gelsin mi Eşref?
Gelsin.
Gelsin.
Buyursun gelsin.
Efendim buyursunlar o zaman Sefa ve Eşref için günün ilk beş harfli lingo kelimesi. Bakalım ilk harfi neymiş? Buyurun. İlk harfimiz K ve süremiz başladı.
Keman, K E M A N.
Keman olabilir mi? K, E, M, A, N. A var. Ama nerede?
Kasap. K A S A P.
Kasap.
Evet.
Olabilir mi?
Olabilir.
A'nın yerini bulduk. Güzel.
Kabak, K A B A K.
Kabak. K, A, B, A, K. Maalesef değil. Şöyle kullanmadığımız harflerden ne olabilir? Diğer masalarımız da bakıyor dikkatle.
Kasım, K A S I M.
Kasım deneyelim efendim. K, A, S, I, M. I'nın yerini de yakaladık. Son hakkımız Sefa ve Eşref. Dikkatli düşünelim.
Kullanmadığımız harflerden ne olabilir?
Katır. K A T I R.
Katır. Güzel bir cevap gibi olabilir mi? Ne yazık ki değil. Butonlarımız aktif. Özlem.
Kahır. K A H I R.
Olamaz.
Kahır.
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 K A H I R. Maalesef değil. Ne olabilir Meltem ve Sema?
Kayıp.
Kodlayalım.
K A Y I P.
Kayıp. Olabilir mi? K A Y I P.
Olur mu?
Maalesef değil.
Kayıt.
Kayıt.
Kayıt olacaktı.
Ama
Kağıt demiştim.
Güzeldi. İyi getirdik. Güzel bir ekip çalışması yaptık. Üç masamız birlikte çalıştılar ve kelimeyi asla bulamadılar efendim. yedi yüz elli liramız kasaya kaldı. Sorun değil. Devam ediyoruz. Sefa ve Eşref için gelsin mi ikinci beş harfli lingo kelimemiz?
Gelsin.
Gelsin efendim. Diğer masalarımız da oldukça dikkatli takip ediyor. Bakalım beş harfli lingo kelimemizin ilk harfi neymiş? Buyursunlar. İlk harfimiz Z ve süremiz başladı.
Zaman. Z A M A N.
Zaman. Z A M A N. A var. Ama nerede?
Zımba. Z I M B A.
Zımba gibi bir cevap. Zımba.
Hmm.
A'nın yerini yakaladık. B harfi de var Sefa. Bu kelimede ama nerede olabilir?
Ortadadır.
Diğer masalarımıza dikkat ediyor.
Zorba.
Zorba.
Z O R B A.
Zorba olabilir mi? Z O R B A.
Hmm.
R ve B de var.
Zebra. Z E B R A.
Zebra. Z E B R A. Doğru cevap. Son anda zorbayla kendimize bir on saniye daha kazandırdık.
Ucundan döndüm.
Tebrik ediyorum. Aynı zamanda hem on saniye hem de bir yedi yüz elli lira daha kazandırdık. Hemen gelsin mi üçüncü sorumuz?
Gelsin.
Gelsin.
Diğer masalar da nasıl bekliyor biliyor musun? Yani bize kalsa da bir şey oradan bir <laughs> yedi yüz elli çeksek diye bekliyorlar. Hala olabilir. Dikkatle takip edelim. Günün sizin için bu turdaki son beş harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar efendim, bakalım ilk harfimiz neymiş? Alalım. İlk harfimiz T ve süremiz başladı.
Tanık. T A N I K.
Tanık olabilir mi? T A N I K. A'nın yerini bulduk. Ne olabilir?
Temel. T E M E L.
Temel.
Evet.
T E M E L.
Aa, biliyorum. Evet.
Güzel bir tahmin oldu. E var.
Talep. T A L E P.
Talep. Deneyelim bakalım, olabilir mi talep? Neden olmasın?
Tebrik ediyorum Sefa. Vallahi güzel bir kelimeyle devam ettik.
Sağ olun abi. Evet.
Talep kasanıza yedi yüz elli lira daha ekledi. Sizi dört bin yüz elli liraya taşıdı.
Çok güzel.
Şimdi herkes için günün en önemli puzzle kelimesindeyiz. dört bin dört yüz otuzda Meltem'le Sema. dört bin yüz ellideyiz. üç bin dört yüz yetmişteyiz. Bakalım bu puzzle kelime size sekerek gelebilecek mi? Gelebilir.
Kesinlikle.
Neler görüldü şimdiye kadar?
Aynen.
Hadi bakalım.
Sefa ve Eşref.
Cevizde dayı.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Vallahi riskli bir an sizin için de.
Evet.
Bu on harfli puzzle'ı bakalım yakalayabilecek miyiz? Yakalarsak da güzel bir kasa yapacağız. Efendim on harfli puzzle kelimemiz ekrana gelsin. Bakalım ipucu sorumuz nasılmış? İpucu sorumuz şöyle. Yeni nesil cep telefonlarındaki ortak özellik. İlk harfimiz D ve süre başladı.
Dokunmatik.
Dokunmatik. Oluyor mu? Neden olmasın? Güzel. Hemen böyle hızlı da bir cevap verdik. bin yüz seksen lirayı kasamıza koyduk. beş bin üç yüz otuz liraya geldik. Henüz ikinci etabın sonunda. dört bin dört yüz otuz lira da çok güzel ikinci etabın sonunda. Ama ne yazık ki gördüğümüzde Özlem'in şu duruşu. Özlem beni üzemezsin giderken. Hayır.
Yo, üzülmüyorum ki. Zaten eğlenmeye geldim. Yani tabii ki de isterdim kazanmayı ama gerçekten eğlenmeye
Aynen öyle. Evet.
Vallahi ben de isterdim.
geldik ya.
Sonuna kadar bizimle kalın isterdim vallahi.
Sıkıntı yok. Ay vallahi ben de isterdim. <laughs> Çünkü şuranın e, gerçekten şeyi çok farklı ya. Yani hep heyecanlıydım, hiç gitmedi.
Evet.
Heyecanlı heyecanlı.
Gerçekten hiç gitmedi yani.
Gerçekten öyle. Vallahi heyecanlı.
Çok güzel bir şey ya.
Ama harika bir renk kattınız.
Ay teşekkür ederim.
Çok samimi söylüyorum.
Ya, önemli olan, eee, bir anı olarak saklayabilmekti ve biz bunu saklayacağız.
Aynen öyle.
Güzel bir anıydı. Bizim için de öyleydi. Ama ben sizi tanıdığım için çok mutlu oldum.
Biz de öyle.
O yüzden de size ne yazık ki veda cümlemi etmek zorundayım.
Biz de öyle. Ay yok ya, öyle veda etmeyelim. <laughs> Yani ben vedaları pek sevmiyorum ama tabii ki de format gereği.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Alkışlarla onları uğurlarken biz Sefa ve Eşref'le, Meltem ve Sema'yla üçüncü etabımıza devam edeceğiz.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Başarılar.
Bakalım kim bizimle finale gelecek? Lingo Türkiye üçüncü turla devam edecek.